Tekrardan beraberiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugün takipçimin destesiyle oynuyorum. Seri gün beş mi? beşinci bölüm mü bu? Bir dakika, bir dakika hemen bir bakmama izin verirseniz çok mutlu olurum. En son ne zaman atmışız? üç diyor, dört. O zaman bölüm dört. üç hafta önce atmışız. O çok olmuş lan. Normal haftada bir sallama, sallamamız gerekiyordu. Konuşamadım. Yani amacı oydu. Haftada bir atmamız gerekiyordu. Unuttuk bu seriyi. Neyse. Şimdi dördüncü bölümü çekiyoruz. Elimizde şu şekilde bir deste var. Bu arada desteği nereden atacağımı diye soruyorsanız mesela, yani elimde deste var ben de atmak istiyorum diye soruyorsanız Instagram'dan bizi takip ederek Instagram'dan mesaj yoluyla destelerinizi iletebilirsiniz diyorum. Ama istediğim zaman iletirseniz çok güzel olur. Çünkü böyle gün içinde normal sizlerle de sohbet ettiğimiz için hani aşağıda kalıyor desteleriniz. Bu yüzden yani ben hikayede istediğim zaman bana deste iletebilirsiniz. Arasından birini seçeceğim. Şimdi destenin olayı tam olarak ne? Destenin olayı tam olarak iki x'e kadar defans yapacağız. iki x'de de ne var ne yok elimizden çıkaracağız. Yanlış değil değil mi? Doğru olması lazım. Yapabildiğin kadar defans yaparak iki x'de eline gelen her şeyi basmak demiş arkadaşımız. Tamam. Şimdi hemen bir deneyelim. Bakalım işlevi olacak mı? İşe yarayacak mı? Oyunun sesini kıstım. Yankı yapmasın. Şimdi defansa yatacağız. Elimize ne geliyorsa basacağız dedik. Mini Pekka. Bu arada bu büyük ihtimal topçuyla oynanmıyor. Siz desteği denemek istiyorsanız topçuyla denemeyin. Yanlışlıkla oldu tamamen. Ve bir tomruk sallasak mı derken güzel bir tomruk mu oldu? Aman aman aman. Mini Pekka kuleye vurursa aslında iyi olabilir diyecektim. Neyse. Gayet güzel. Yine fena olmayan bir demek çıkardık. Pekka'ya şey yetişemedim. Dark Goblin'e diyecektim. Yetişmiş. Güzel. Pekka burayı temizledi. Buraya bir de fişekçi atalım. Yine bir goblinler göreceğiz büyük ihtimal. Ana kule aktivasyonu da yaptık ayaküstü. Çok güzel. Destede çok atak kartı var. Defans umarım yapabiliriz. Fıçıya ok atacağım. Elimde bekliyor. Biraz ağır gibi destede. Ama dönüyorsa sıkıntı yok diyebiliriz. Oku attık. Geç mi çıktı diyecektim. Çıktı, güzel. Ateş ruhunu kullandı. Goblinleri kullandı. Dart Goblin'i kullandı. Dart Goblin tekrar dönmüş olabilir. Fakat biz yine de bir fıçıyı elimizden çıkaralım diyecektim. Tomruğu vardı. Doğru. Doğru. Bunu unuttuk. Hem. Hmm. Şöyle geriden bir Goblinstein bırakalım. Tamam. Hazır iki x'e yaklaşırken yapabileceğim şeylerden biri. Oo. Oo, arkasına Pekka atacaktım fakat Goblinstein zehirlendiği için Pekka atamayacağız.
Güzel. Kule aradan bir damage yedi. Bu arada İskelet Kralı'nın özelliğine basarsa bizi fena zora sokacak. Neden diye soracak olursanız oku kullanmak zorunda kalacağım diyecektim. Öldür öyle öl. Oo, ölmedi de. Oku buraya attık. Barbarlar direkt ben kuleye doğru ilerlesin diye ama ana kule aktivasyonu açık olduğu için, yapılı olduğu için çok da işlevi olmadı. Şöyle bir Goblin fıçısı deneyeceğim. Oğlum ana kule açmasak iyiydi ya. Harbiden. Aman be, yalana geldi. Tamam neyse, geriden Pekka'yı bıraktık. Bizim ikinci evrimimiz ne bu arada? Ha, fıçı. Yani fıçı yerine fişekçi alsak daha mı iyi olurdu? Öldü mü? Helal. Fişekçi öl şey öldü. Şimdi sen onu attın da. Ama sen bunu döndüreceğim böyle ya. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Pekka vurur mu? Pekka vurur mu? Büyülerle bana oraya aldırtmak zorunda kalma. Hayır. Güzel topçu. Topçu işe yaradı. Vur. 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 Aa, tamam. Tamam tamam aldık aldık aldık. Al ya aldık işte, bırak da gidelim be. Bırak da gidelim be. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Hiç fena değil deste. Hiç fena değil. Şimdi rakibimizin destesi de biraz tomruk ve okumuz olduğu için güzel bir şekilde antiliyorduk. Fakat şimdi karşıya gelse şöyle bir elit barbar öfkeciler falan sıkıntı yaşayabiliriz gibi geldi. İkinci maça geçtik hızlı bir şekilde. Bakalım neler yapacağız. Yine bir koçbaşı hata yapabiliriz diyecektim ki domuzcuklar geldi. O zaman top atacaktır. Aynen. Yine şeyle girdik. Mini Pekka her şeye vurdu mübarek. Topçuyla oynamamamız lazım. Onu bir şey yapmamız lazım ya. Aradan çıkarmamız lazım. Hmm. Atalım geriden Pekka. Dememe kalmadan. Tekrar bir domuzcuklar geldi. Oku şey ok diyorum ya. Tomruğu çıkarmak istemedim de. Yapabileceğimiz en büyük hata olabilirdi. Çıkarmamak. Yani buraya alev topu mu göreceğiz? Oo, güzel bir alev topu pozisyonu bıraktık rakibe. Elimize kolumuza sağlık diyoruz. Koçbaşını atalım. Alev topu yok muydu lan bu destede? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Vardı ama sanki. Sanki vardı da güzel. Güzel. Yine fena olmayan bir damage çıkardık. Ama ama işte aması burada geliyor. Fıçıları doğru kullanmamız lazım.
Bir de bu ismimizin başında YouTube yazdığı için ekstra bir toksiklik diyoruz ya. Ben onu anlamıyorum yani. Neden ki? Neden yani? Abi YouTuber'ı yendim. Toksiklik yapmam lazım hemen mi tavırlarına giriyorlar. Hiçbir fikrim yok ama çok mantıklı değil yani, yaptıkları şeylerin bir açıklaması yok. Güzel, Pekka buradan güzel bir şey kastı. Yük kastı. Goblinstein yetişir mi diyecektim. Yetişmedi. Evrimli top. Pekka vurdun. Güzel, Goblinstein'e döndü. Aha, can aldı. Oradan da hadi be, hadi be. Tomruk atacağını tahmin ettiğim için ve iskeletler de atabilir oraya. O yüzden fişekçinin damage'ini de istiyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Güzel tahminlerle burayı çıkardık. Şimdi Pekka artı tomruk yapacağız buraya. Mecburiyetten. Pekka'nın tek atması için gerekli. Şu çaprazlama bir mini Pekka bırakabiliriz. Goblinstein önden bir gitsin. Şu şekil. Şöyle bir de fişekçi atalım. Fıçı atmak istemiyorum. Oho, top direkt yok oldu. Çok iyi. Koç binicisi git artık. Koç binicisi, koç binicisi. Bravo bravo diyor oğlum. Hayırdır lan? Sen kime bravo bravo diyorsun? Tomruk mu attı? Ben mi yanlış gördüm diyecektim. Fıçıyı <laughs> çok güzel attık. Elimize kolumuza sağlık. <laughs> Ya, ah! Aldık, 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 aldık. Vallahi çok iyi çevirdik ha. Harbi çok iyi çevirdik. O fişekçi solo oynadığımız gameplay'in haddi hesabı yok. İskelet atacağını tahmin edip fişekçi bıraktık. Rakibin hatalarını kendi avantajımıza çevirdik diyebiliriz ve üçüncü maçı hemen tıklattık. Bir arka arkaya maç atıyorum. Çok fazla vaktim yok. Maç seçebilecek. Yani yüksek maçlar atıp, yüksek maçlar dediğim on maç falan atıp maç seçebilecek çok bir vaktim yok. O yüzden yenil-, yenildiğim kısımları da koyuyorum. Ki bence öyle daha samimi olduğunu düşünüyorum. Yani yenildiğim kısımları da koyarak, yani size sürekli yendiğim kısımları göstersem tamamen kendimi egomu tatmin etmiş olacağım. Gerek de yok yani. Ne gerek var? Hmm. Buraya şu şekil. <laughs> Ölmedi ya. Ölmedi ya. <laughs> Neyse. Yine topçu kulesiyle girdik. Yine hata yaptık. Umarım oduncu attı. Umarım balon atmaz. Tek derdim şu an o. Şimdi Goblinstein'i bu şekilde attım ki e, tam emin değilim fakat Goblinstein vururken prense vuracak diyecektim. Hızlı vuramayacak bu sayede diyecektim. Fakat öyle bir şey olmadı. Neyse. Olur öyle. Şimdi fıçıyı şu şekilde deneyeceğim. Aa, lan biraz daha sola doğruydu doğrusu. Ok atamasın diye. Lan doğru atsam, düz atsam normal. Neyse fişekçi. Güzel. üç yüz damage. Bir tane daha gelirim oğlum. Adamsın lan sen. Adamsın lan. Devi var. Pekka'mız var. Şu an güzel. Aslında avantajlı bir eşleşme. Topçu kulemiz olduğu için yüksek damage yedik. Koç bincisini şu şekilde bırakalım. Hmm. Ah lan bir vurabilse. Ah bir vurabilse. Tamam. Fişekçiyi düşürme be oğlum. Evrimli oduncu. Ah ah. Oraya dümdüz o şekilde dev atmasını beklemiyordum. Yani adam bizi şaşırtarak oynadı. Şöyle Goblinstein atalım. Bombacı, evrimli bombacı gelebilir. Yıldırım geldi ama hala evrimli bombacı gelemeyeceği anlamına gelmiyor diyecektim. Normal bombacı geldi. Oku vardı değil mi? Ah. Hata üstüne hatalı oynadık. Yıldırımı bizi çok bozuyor. Yıldırım ne bozuyorsa bizi yıldırım bozuyor. Bak bak bak. Dev atacak. Öfkeli atacak bir de devi. Şöyle bir geriden mini Pekka. Yani <laughs> yani devi en geriden atması tabii beklenmedik bir durumdu. Fakat iki yıldırım oyunun biteceğinin farkındayız. Şu an bu pozisyona yıldırım atacağını düşünmekteyim. Derken ok attı. Yıldırımı Goblinstein'e bekletiyor. Gayet zekice. Fakat elindeki tüm iksiri çıkardı. Oku da çıkardı. Şu an bu tek avantajımız diyebiliriz. Hayır ya, gitti. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır ya. Bir timing denedim de önce ok attı. Neden önce ok attı ki? İyi oyundu dediği anda basması lazımdı Yıldırım'a. Yani niye önce ok attı ki? Ah lan, ah lan. Hemen son ve dördüncü maça geçelim. Güzel oynadık. Ama evrimli oduncu mu bitirdi bizi? Ne bitirdi anlamadım fakat Koçbaşı oduncu antilediği için aslında biraz da oduncu bitirdi diyebiliriz. Karşımızda Tatu var. Tatu'ya karşı pek açılış yaptık ve bu desteği tamamen topçu destesiyle oynamış olduk. Yine bir domuzcuk destesi mi göreceğiz diyecektim. Oo. Daha kötü, daha kötü, daha kötü. Mini Pekka'yı ona vurma be. Ona vurma be.
Buraya tomruk sallamak istiyorum. Şu şekil. İçimden geldi. Denebilir. Kurtarmadı. Olur öyle. En azından Pekka cellatı da çıkarır diye düşünmekteyim. Ve sağ tarafa da damage attık. Güzel. Sağ taraftan ilerleriz bu oyuna. Binicisi var. Biraz tehlikeli. Ekstra bir büyü gördük mü? Sanırım görmedik diye hatırlıyorum. Fakat emin değilim. Hmm, hayır yapma be. Yapma be. İşte onu yapma be. Her şeyi yap. Ana kuleyi açma be goblinler. Roket attı fakat zaten damage yedi. Yani damage yedikten sonra roket atsan ne, atmasan ne. Yıldırım elinden çıkardı. Hemen köprüden agresif bir Pekka ve arkasına fişekçi attık goblinlere karşı. Aynı. Aa, lan hepsi düşmedi <laughs> ya. Aynen bu şekilde diyecektim tam. Çok oyaladı bizi. Neyse fişekçi bir damage daha çıkardı ayaküstü. Bir damage daha mı çıkaracaksın fişekçi derken derken yapamadı. Yapamadı. Bekledik. Bekledik ama olmadı diyebiliriz. Goblinstein bıraktık. Goblinstein önüne fıçı atacağız. Kasırga atacak. Yine bu şekilde atacağız fıçıyı. Ee, yine derken daha doğrusu bu şekilde atacağız. Tahminimce bu sefer Valkür atar ve fıçıyı nasıl attığımı fark etmiştir. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Oo, Goblinstein özelliği bir tık çöposki oldu. Fakat mini pek artı Pekka'mız var. Cellat kuleye vurmaz umarım. Binicinin damage'ini istemiyoruz. O yüzden Tomruğu kullandık. Fişekçi atacağız. Aa, mini Pekka! Mini Pekka ne yapıyorsun? Mini Pekka, Mini Pekka burada oyunu oynadı. Oyunu okuduğunu söyledi Mini Pekka burada. Goblinstein çıkardık ki binici gelecek. Hızlı bir oyun sergilememiz gerekiyor. Tomruk. Oklar çıkacak burada elimizden. doksan üç vuruyor kuleye. Şöyle bir fişekçi atabiliriz diyecektim. Fakat zaten kuleye almış bulunduk. Şuraya fıçı bırakalım. Ve şöyle de bir mini pek atalım son. Ve emojimizi de atalım. Genelde unutuyorum emojimizi atmayı ama yine de attık. Bu arada kısık sesle konuşuyorum biraz daha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama biraz geç saat. O yüzden kusura bakmayın. Eve geç geldiğim için işten mecburen videoda geç saate kalıyor. Güzel dört maç çıkardık. Hemen şunları açalım. Oo, beş yıldız. Efsaneler kitabı. Sabah da beş yıldız oldu bu arada. dört. O bu da beş olacak sandım. beş yüz on. Bu bundan bir şey çıkacak mı? Bir yıldızla kaldı.
Bu arada sabah da beş yıldız oldu. Oradan da Ender kitabı çıktı. beş <laughs> tane olmuş. Oo. Aha. <laughs> Harbi beş tane olmuş. dokuzuncu lig bu arada. Bu arada iki kere onuncu kademeye kadar gelip sıfırladık. Şu an beşinci kademedeyiz. Bakalım sezon sonuna doğru belki nihai oluruz biliyorsunuz ki geçen sezon tam böyle ucunda şey bitirdik. dokuzuncu ligde bitirdik. Artık nihai olmamız lazım. Yani o kadar oynuyoruz, şey yapıyoruz. Evet, onun dışında diyeceğim bir şey varsa o da deste hakkındaki yorumum olacak. Deste bence fena değil. Fena değilin üstü, hatta fena değilin üstü diyebiliriz. Oynanabilir mi? Kesinlikle oynanabilir. Ama fıçı evrimi yerine şu şekil oynanmasını daha makul olduğunu düşünüyorum. Sebebi ne diye sorarsanız zaten oyun bence Koçbaşı Pekka Goblinstein, lan Pekka'yı çıkar. Neyse, Pekka Goblinstein arasında dönüyor. Yani bu yüzden fişekçi evrimine ihtiyacımız var. Havaya vuran Goblinstein fişekçimiz var. Fişekçi evrimi şart gibi geldi. Yani en azından fişekçi evrimine oku atlıp ok ya da tomruk, tomruk atmazlar da oku varsa oku fişekçi evrimine alıp fıçıyı da rahatlıkla atabiliriz diye düşünüyorum. Ya tam tersi de olabilir. Yine bir şey etkiler mi çok fazla bilmiyorum ama böyle de deneyebilirdik bir maç. Neyse artık geç kaldık diyelim. Siz deneyip yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. Desteğe puan vermem gerekirse desteğe puanım sekiz buçuk. sekiz buçuk veriyorum. Puanı nereden kırdım bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. İçimden <laughs> geldi sekiz buçuk verdim. Yani öyle bir sebebi yok. Çok fazla düşünecek halde de değilim. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Onun dışında kanalda hoşunuza gittiyse kanala da bir abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.